Bu hesapta bir şey yok arkadaşlar. Ama alacağım yine de. yedi yazdı. Direkt parladı. Karakter mi verecek ya? Öyle mi oluyordu? Yok. Hayır da niye direkt parladı ben bunu çok çözemedim. Neyse. Bir tane daha mı açıyoruz? Aynen. on bir yazdı. Lütfen çık ya. Lütfen çık. Lütfen çık ya. Bir tane daha parlıyor. Abi bir tane daha parlıyor. Oğlum çok güzel ha. Abi güzel çıktı bu arada. Güzel çıktı da. İşte. Güzeldi. Şunları da açalım. Tamam. Diğer hesaba geçip geliyorum. Arkadaşlar başka bir hesabıma geçtim. Of. beş yazdı. beş. Spike'ın profili güzelmiş yani, hoşuma gitti. Lütfen güzel bir şey ver. Ah ah. Bu kanca da güzel seviye attı he. Bunda çok bir şey yokmuş. Diğer hesabımıza geçelim. Diğer hesabımıza geçtik. Açalım abi. altı yazdı. Çıkmaz herhalde Poco ya. Ya belki renk kostümü çıkar da. Güvenim kalmadı artık hiç. Kaç tane şey açtık, hiçbirisinden Poco çıkmadı ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Açalım abi, açalım abi. Abi hızlı açmıyor ki, yavaş yavaş açıyor. Ver artık be. Ay ay. Öğrendiler mi bizi, ne yaptılar ya? Çıkmıyor abi. Şuranın doğru düzgün efsane yazmıyor. Gizemli bile çıkmıyor. Bu oyunda sıfırım ben. Biliyorlar biz arkadaşlar. Diğer hesaba geçip geliyorum hemencik. Arkadaşlar hemen diğer hesabıma geçtim. Bunda bir şey yok ama şuradan bir kostüm alacağım. Şimdi ne alayım? Psipokom alayım ya.
Poco'mda kostüm yoksa. Abi çok güzel, baksana şu şeye Poco'ya ya. Hiperşarj Poco'ya ya. Şunu alalım arkadaşlar. Değiştireceğim. Sadece bunu almak için geçtim bu hesabı. Diğer hesaba geçelim. Başka bir hesabımıza geçtik. sekiz tane ödül diyor. altı yazdı. iki tane kostüm veriyor. Yine Stu'yu verir herhalde. Koltuğu verdi. Ver artık be. Bu ne abi? beş ne ya? beş ne abi? Tamam Stu. Abi bunlar ender ender. En azından Max çıktı diyelim. Of. Şu açalım. beş. Hep beş ver. Şey çıkmıyor arkadaşlar ondan ya. Ne açalım? Leon varken hiçbir şey de almam. Şurada ne var? Arkadaşlar başka bir hesaba geçip geliyorum. Arkadaşlar hesabımızı geçtik. Açıyoruz. beş yazdı ya. Süper çıktı. Güzel. beş yazdı yine. Bir hiper şarj daha var. Şu kostümü bir kere daha görürsem. Yine beş yazdı Allah'ım ya. on bir. Gizemli verdi. Bir şey çıkmaz aynen. Buralarda bir şey var mıdır? Yok. Diğer hesabımıza geçip gelelim. Arkadaşlar başka bir hesabıma geçtim. Bunun sekiz tane var. Umarım çıkarsın. Ne oluyor? Bug'a girdi. Oy bug'a bak. Böyle bakma olur oğlum, bu ne? Sese bakın. sekiz yazdı. Allah'ım lütfen. Lütfen çıkartın. Verin abi, verin ya. Hank verecek. Aa, Hank verdi. Bildim ama. Ezberledim abi ne vereceğini.
Yine beş, yine beş, yine beş, yine beş. Bu max seviye oldu. Artık ödüller alınırken daha deminki bug sesi geliyor kulağıma ya. Sanki öyle oluyormuş gibi. Tamam. Diğer hesabımıza geçelim. Diğer hesabımıza geçtik. sekiz tane var. Abi yazma beş artık be. <sighs> Yine beş. Kostüme vermiyor ki. altı yazdı. iki tane otuzluk verecek. Belliydi ya. Şunu da alalım hızlıca. Daha fazla görmek istemiyorum. Abi ben lanetlendim mi acaba ya? Niye çıkmıyorsun abi bana? Diğer hesabımıza geçelim. Diğer hesabımıza geçtik. sekiz tane var. Ne oldu? Bir şeyler oldu da. Çözemedim. dokuz yazdı lütfen. Ver artık. Abi lütfen, çok heyecanlandım ya. Ver şunu ya. Abi yine Hank veriyor. Yine Hank veriyor ya. Verme beş artık.
Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown.
Efsane ver. Tüh. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Diğer hesabımıza geçelim. Diğer hesabımıza geçtik. on yedi tane biriktirmişiz. Açıyoruz. Altı gibi bug'a benzer bir bug oldu. altı yazdı. iki üç tane otuzluk çıkar ya. Ben bir şu boş kostümler çok boş abi, aşırı boş ya. Bu ne abi?
Daha dokuz tane ödülümüz var. Çıkabilir belki. Gizemli verdi. Yok abi vermeyecek ya. Ali bari ver ya. Bu hesap hiçbir şey çıkmadı ki arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Abi on dokuz tane mi ne açtık ya? Nasıl çıkmasın abi? Şunları hızlı hızlı açacağım da kasıyor gibi sanki. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunda tamı tamına on üç tane var. Bundan da çıkmazsa bu son hesabım. Umarım bundan çıkar. sekiz yazdı ama bakacağız. Yine çıkmadı. Hank verdi. beş üstüne beş. sekiz yazdı. Lütfen çık. Lütfen.
I'm on another
Çıkmıyor galiba ya bunda. Aynen.
Time for trouble.
Arkadaşlar bu son hesabımda. Büyük ihtimal ben lanetlendim. Bilemeyeceğim artık ne oldu başıma ne geldi. Uğraştığım şeylerden hiçbir şey çıkmayınca moralim bozuldu biraz. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.